Selam dostlar. Instagram üstünde çekiliş yapıyoruz. Bunun için bir bilgilendirme videosu kısa ve öz geçeceğim. Katılmak isteyenler olabilir. Yapmanız gerekenler basit. Çocuklarınızın hayal dünyasını geliştirmek istersiniz. Kendi mini dünyanızı oluşturmak istersiniz. Katılmak isterseniz yapmanız gerekenler basit. İlk önce sayfamızı takip edeceksiniz. Bu arada 700 takipçiye çok az kaldı. Bunun için çok teşekkür ederim. Gönderiye tıklayın. Gönderiyi beğendikten sonra bir arkadaşınızı etiketleyin. Bu kadar arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra çekilişe katılabilirsiniz. 20 Mart'ta çekiliş sonuçları açıklanacak. Zaten YouTube sayfamızı takip etmiştirsiniz diye düşünüyorum. Bunun için çok teşekkür ederim. Hadi o zaman videoya geçelim. Selam arkadaşlar. Karınca Kolonisi kanalına hoş geldiniz. Ben Engin. Kargomuz geldi. Bu arada çekim yaptım. Fark ettim ki videoyu açmamızın Allah'tan erkenden yetişebildim. Şöyle arkadaşlar, Lasiodora tarantulası. Fehmi abi teşekkürler bu arada. Çok güzel kargolamış. Bayağı da uğraşıyorum. Bayağı kat. Bakın 1, 2, bir 20-30 kat var gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde geldi. Benim için bu tür tarantulaya girişimin ilk türü olacak. O yüzden basic bir tür aldım. Şöyle arkadaşlar, Lasiodora'lar dünyanın en büyük 3. tarantulası. Boyları yaklaşık 24-26 santime kadar çıkabiliyor. Zehri düşük. Giriş seviyesinde bir tarantula. O yüzden bunu tercih ettim. L1 olması lazım. L1 veya L2 olması lazım. Tam emin değilim ama sonunda kargomuzu açabildik. Şöyle köpüğümüzü alalım. Bir kapak geldi. Büyük ihtimalle boyattığında kullanmak için şöyle şuraya bırakalım. Yalnız çok güzel paketlemiş. Su da saltalar mevcut. İçinde bir tane büyük boy var dediğim. Bunları ayrı bir kaba aldığımda gösteririm yanları içinde. Büyük ihtimalle örümceğimiz burada. O yüzden bunu kenara alacağım. Ananas solfu kullanmak için göndermiş büyük ihtimalle. Böyle bir kenar alalım bunları. Burada ne var? Afrika böceği olabilir. Sonra detaylıca baktıktan sonra söyleyeceğim. Aynen kabımız burada. Şunu bir kenara alalım. Bende de var zaten bunlardan da. Şurayı hemen bir toplayayım, düzenleyeyim. Gördüğünüz gibi bayağı bir dağıttık. Arkadaşlar şimdilik geçici olarak şöyle bir topladım. Açalım şu örümceğimizi. Orada karıncalarımız da çok güzel ilerliyor. Şöyle göstereyim size. Kristale benzeyen taşlar topladım sahilde. Onları da ekleme yapacağım bakın. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama onları bir formikar yanına ekleyeceğim. Aslında davranmışlar, alışmışlar o yüzden. Siz şöyle bir kenara gelin. Arkadaşlar şöyle bir açacağım. Şöyle göstereyim size bu arada. Canlı mı diye bir dürteceğim.
Canlı arkadaşlar. Ama biraz çok fazla sarsılmış galiba. Veya deri de değiştiriyor olabilir. Arkadaşlar lasimizi yeni kabına alacağım. Şöyle düşündüm bunları mı koysam diye. Ama bunlar şimdilik büyük olabilir. O yüzden da çok küçük olabilir. O yüzden sos kabına koyacağız. Ondan öncesinde şöyle bir kenara alayım lasıyı. Suldaki un kurdu ve morli kurtlarını bir kaba koyacağım. Bunu yıkayacağım. Bunun içine koyacağım. Hızlıca bir koyalım abi. Hangisine koysan? Su kaplarını bir kenara koyayım. Sen çok büyük olsun. Buna koyacağım şimdilik. Sonrasında farklı bir kaba koyalım. Çünkü yataklık da yapmam gerekiyor. Geçici olarak koyalım hemen suna. Atsak içine. Şöyle attık içine, gördünüz mü bilmiyorum ama kağıtları alalım içinden. Hatta alayım içinden şunları. Şöyle çarpalım da yumurtası falan kaldıysa gitsin içinden. Burada bufalo kurdu böcekleri var burada. Bir de un kurdu var. Un kurdular larva olmuş. Hepsini bir kaba koyacağım ama dediğim gibi bunları kendim arka planda yapacağım. Canını sıkılmasını istemem. Eğer bunların nasıl üretildiğini merak ediyorsanız yorumlara yazarsanız onun da videosunu çekebilirim. Bu arada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bufalo kurtlarının böcek hali çok küçük. Bakın suldakiler. Görüyorum, yakınlaştırayım. Suldakiler bufalo kurdunun böcek hali. Şimdilik bu kapta kalsın. Lasimizi bir yerine alalım. Bunun kapağını kapatayım şimdilik. Su kabı bir yıkayacağım. Ne olur ne olmaz. Bu arada çeşme suyu kullanmayalım. Klor var içinde. Hayvanlara zararlı olabilir. O yüzden kullanmayalım. Şunu bir yıkayıp geleyim hemen. Böyle güzelce yıkadım. Getirdim. Arkadaşlar benim de bu tarantula hobisine ilk girişim. Yani bu yüzden basic bir giriş seviyesi bir tarantula tercih ettim. Lasiler bakımı kolay, atılgan, ya saldırgan bir türlü yem beslenme konusunda iyiler, yemek seçmezler. Bu yüzden giriş seviyesi zehri de düşük bu arada. Bu yüzden giriş seviyesinde ilk defa bakıyorum. Sizinle birlikte ben de öğreneceğim. Büyümesine sahip edeceğiz. Kanalımızın ilk tarantulası. Hayırlı olsun. İlk önce bir torf koyalım. Falçatamız nerede? Sen şöyle bir kenara geç. Sulla kalsın. Sunu bir açalım. Çok fazla torf koymayacağım. Üçte biri kadar koysam yeterli. Yine klasik elimizi kullanıyoruz. Şaşmaz abi.
Şöyle çok fazla dökmeden biraz daha koyacağım bu arada. Nasıl çıkıyor bilmiyorum ama inşallah güzel çıkıyordur. Hop. Çok az daha koyacağım. Bakalım. Bir tutam daha koyabilirim arkadaşlar. Şöyle bir tutam daha koyduk. Çünkü bir tarafını yüksek, bir tarafını alçak yapmak istiyorum. Yüksek olan yerde siz söyleyin adını nemlendirme yapacağım. Soğan da iyidir. Suyu da biraz bastıralım. Zemin gibi olsun. Arkadaşlar nemlendirme için ben soğanlık sıvı kullanacağım çünkü fısfısım yok. Şöyle sıfır bir şırınga açacağım çünkü benim şırıngalarım genellikle ballı oluyor. Damlalık kullanmak yerine şırınga kullandığım için ballı örümceğimize zarar verebilir. Bilmiyorum, emin olmadığım için yeni bir şırınga açacağım. İğneyi de yapalım ki, iğnesiyle yapalım ki siz söyleyin adını fazla dağıtmasın. Tabii ki de bu suyun hepsini koymayacağız ama doldurdum. Şöyle dediğim gibi suyu biraz nem için çok az yavaş bir şekilde yapmak için iki elimi kullanacağım. Çünkü bu tür şeylerle gücümü kontrol edemiyorum arkadaşlar ben. Toprağın içinden yapalım. Şimdilik bu yeter diye düşünüyorum. Çünkü ben de emin olamıyorum. Şöyle biraz daha sıksam. Heh. Tamam. Şimdilik bu yeter. Eğer ihtiyaç duyarsa biraz daha sıkarım. Kendi tecrübelerimle ilerlemek istiyorum. Şöyle alalım tarantulamızı yavaş bir şekilde. Elime gelir mi bakalım. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama biraz yakınlaştıracağım az sonra. Böyle kameraya yaklaştırsam böyle elimi zemin olarak kullanacağım. Elime gelsin. Götünden biraz dokunacağım. Yavaş yavaş, nazik nazik. Canlıları strese sokmayın arkadaşlar. Hani hiç bilmediğiniz bir canlıyı bile bence bakabilirsiniz. Çünkü bunlar zaten doğada kendi kendine bir şekilde yaşıyorlar. Neden biz bakamayacağız? Biliyorsunuz ki dünyanın en zeki varlıklarıyız.
İlk defa elime tarantula <laughs> alıyorum bu arada. Şu an tuhaf hissediyorum. Alışmasını bekleyeceğim. Hiç ürkütmemem lazım. Neyse. Şöyle kaldırsak zaten gelmiyor mu? Okey. Yerine koyalım arkadaşlar. Çünkü strese girmesini istemiyorum. İncinmesini de istemiyorum. Şöyle yavaş yavaş dokunsak. Güzel yerine. Biraz nazlısın değil mi sen? Sen kesinlikle dişisin bu arada. Hop bir bakıyorsunuz elimi ısırıyor filan. <laughs> Abicim gider misin yerine? Şöyle alsak. Çok da zarar vermek istemiyorum. Bakın arkadaşlar. Netlemen için böyle yapmam lazım. İlk defa dediğim gibi elime tarantula alıyorum. Zehirli hayvanlar ama bir adadan falsızlar zehirli. Yerine gitmesi için biraz beklemem gerekiyor galiba. Şu an kendim de izliyorum. Dişleri falan çok iyi. Size şöyle elimdeyken biraz daha göstermek istiyorum. Netliyor mu bilmiyorum şu anda. Bir tırnak boyunda hemen hemen. Zamanı gelecek, elimizden de büyük olacak. Yalnız sanki yıllardır tarantula bakıyormuş gibi elime almamla biraz tuhaf açıkçası. Okey. Hadi seni biz şuraya atalım. Şöyle yine nazikçe dokunacağız ki insin. Hop, bıraktık yerine. Şöyle bir karıncamız var. Besleme yapmayacağım çünkü görüyorsunuz ki hayvan biraz yorulmuş. Zaten abdomen sıklığı da iyi. O yüzden hiç rahatsız etmeyeceğim. Direkt alacağım. Karıncalarımızın suda biliyorsunuz ki ısı pet var. Yakın bir yerlerine koyacağım. Sıcaklıktan etkilensin. Bu arada karıncalarımız da suya bir oyukluk açtı arkadaşlar. Şimdi açtı. Çökmüş. Sadece ufak bir giriş kalmış.
Normal. Suluğunu suya çekmişler. Pamukla kapattım. Dün pamuk koymayı unutmuşum suluğa. Bu yüzden biraz nemlendi ama geçer, önemli değil. Böyle içeride karıncamız var mı? Var. Hemen çıktı zaten. Işığı görünce selam vermiyor. Altlardaki test tüplerimiz dolu. Bunu da bir göstermek istedim. Şimdi gelelim konumuza. Yalnız çok iyi görünüyor. Şöyle sana bir odaklayalım. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Çünkü ben de bu hobide yeniyim. Hobide dedim. Tarantula türünde. Ufak bir paket açılışı videosuydu. Zamanla sizinle birlikte ben de tecrübe kazanacağım. Büyümesine şahit olacağız. Bir sonraki besleme videosunda görüşürüz. Şimdilik makro çekim koyup şöyle bir saat falan makroda kalsın. İzleyin arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.